Bu da ne? Bu da ne böyle? Kayınvalidem o şeyleri mi yiyecek ha?
Yere bırak.
Biz böyle şeyleri uşaklarımıza bile yedirmeyiz.
Annem onları mı yiyecek? O kadın kim biliyor musun? Hayatını yemek sektörüne adamış gerçek bir gurme. Onun gibi birine bu kadar kötü yemekler verilir mi? Hem de böyle ucuz tabaklarla. Daha iyi bir şeyler veremez misiniz? Ne? Ne oluyor?
Ha, yavaş.
Ne var be?
Bayan, o buraya düğün için mi geldi? Hı? Burayı ne sanıyorsunuz? 5 yıldızlı otel mi? Buraya sadece suç işleyenler getirilir. Onlar da burada elde ne varsa onu yer. O da ister yer ister aç kalır. Anladınız mı beni?
Ona nasıl böyle şeyler verirsiniz?
Alya?
Bunu nasıl yaparsınız? Yemek böyle verilir mi hiç? Yenge. Şaziye yenge. Bu nasıl oldu?
Kes sesini! Anca gelebildin ha? Bu saate kadar neredeydin Alya? Nerede? Nasıl? Gördüklerin için mutlu musun? Bunu nasıl yapabildin? Benim önümde boş yere timsah gözyaşları dökmeye kalkma. Bununla kimseyi etkileyemezsin. Neden yaptın bunu söyle. Ailemizin şerefini ayaklar altına aldın. Dayını hiç mi düşünmedin? Seni ne kadar çok sevdiğini bilmiyor musun? Bu olanları öğrendiği zaman ona ne olacağını sanıyorsun ha?
Yenge. Ben kimseden şikayetçi olmadım yenge.
Yeter! Dokunma ona. Buna yeltenme bile. Defol git buradan. Defol git. Gözüm görmesin seni. Defol dedim.
Zeyn. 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 Ne yaptılar sana Zeyn? Ne oldu sana? Allah'ım.
Ne oldu? O kadar üzgünsün ki yüzüme bile bakamıyorsun, öyle mi? Gözlerimin içine bakıp konuş. Ben gözlerindeki gerçeği görmek istiyorum.
Yeminle söylüyorum Zeyn. O şikayeti ben yapmadım. İnan bana, yalvarırım.
İnanmak mı? Sana mı inanacağım? Bu son birkaç saatte olanlara inanıyorum ben. Benim başıma gelenlere, annemin başına gelenlere, ailemizin maruz kaldığı akıl almaz olaylara. Polis annemi neden dövdü biliyor musun? Çünkü Aliye hanımefendimiz kayıplara karışmıştı. Telefonu kapalıydı. Polis de seni bizim bir yere gizlediğimizi düşündü. Ben annemin yakarmalarına inanıyorum. Yakarmalarına inanıyorum. Annemin masum çığlıklarına, masum çığlıklarına. Bunun dışında hiç kimseye inanmam. Bu yaralara sen sebep oldun Aliye. Ve ben bu fiziki yaralardan bahsetmiyorum. Yüzümdeki yaraların hiçbir önemi yok. Bahsettiğim yaralar kalbimde açtıklarım. Onuruma verdiğin zarardan bahsediyorum. Yaraladığın ruhumdan. Bunlar asla iyileşmeyecek. Hissettiğim acı hiç dinmeyecek. Dinmesine asla izin vermeyeceğim. Ömrüm oldukça benim olacak.
Çünkü bu benim cezam. Annemin sözünü dinlemediğim için hak ettiğim ceza. Hak ettiğim ceza. Annem beni hep uyardı. Bhopal'de kimseye itibar etme dedi. Ama ben dinlemedim. Benim bu aptallığımın ve hatalarımın cezasını bütün ailem çekiyor. En çok da annem çekmek zorunda. Bana gerçeği göstermek için çırpınan tek insan. Çırpınan tek insan. Çırpınan tek insan. Ne kadar acı ki gözlerimin kör olmasına izin verdim. Ama bitti artık. Artık bitti Alya. Artık senin gerçek yüzünü görebiliyorum.
Yemin ederim Zeyn, ben hiçbir şey yapmadım.
Yeter. Bitti artık. Başka bir şey söyleme. Git buradan.
Zeyn.
Defol!
Zeyn oğlum.
Defolun buradan! Size hep iyi davrandık. Ama bitti artık. Babam size hep gözü kapalı güvendi, itimat etti. Kızınızı kendi kızı gibi gözetti. Onun göz bebeğiydi. Ondan en ufak bir şey bile esirgemedi. Ona oğlunun mutluluğundan daha fazla değer verdi. Bugün tekerlekli sandalyeye bağlı yaşamak zorunda olmanın onu nasıl kahrettiğini bilemezsiniz.
Beintehaa.